Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimde kaybettiğini zaten herkes biliyor. Bir tek Kılıçdaroğlu bilmiyor. Kabul etmiyor.
Biliyor, işine gelmiyor.
Sadece onu ikna etmek için mi konuşup duruyorsun?
Hayır, Kılıçdaroğlu biliyor. Kılıçdaroğlu'nun işine gelmiyor. Kılıçdaroğlu oraya getirenler daha kendilerine göre bir lider bulamadılar.
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun
Kılıçdaroğlu'nun yerine monte edebilecek bir adam bulamadılar.
Niye SARIGÜL ne olacak şimdi?
SARIGÜL morgül oldu ya. SARIGÜL morgül oldu ya. Bahsetme, Sarıgül'ün siyasi hayatı bitti ya.
Şişli'yi de kaybetti.
Adam ama oyların tekrar sayılmasını teklif ediyor mesela.
SARIGÜL bak. Efendim istersen otuz beş defa sayısı, yüz elli sekiz defa sayısı.
Bence bir birim oluşturulsun. Kadir Bey'in dönemi tamamlanana kadar birileri oyları saysın dursun.
Biz bu seçimi de saymakla geçireceğiz.
Bit, bitince bir daha saysın.
Şimdiye kadar şimdiye kadar yerimizde sayıyorduk. Bundan sonra da oy sayarak ömrümüzü bitireceğiz.
Ya da ya da şöyle yapalım. Mustafa Sarıgül'e verelim oy teknesini. Do, yığalım önüne. Kardeşim sen bu sene bu seçim sonuna kadar say bunları diyelim.
Ama şurada ilginç bir şey var. Hayır, burada ilginç bir şey var. Buna da dikkat etmemiz lazım. Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul'da belediye başkan adayı iken otuz altı otuz yediye yakın oy almıştı.
Kaç oy almıştı? Evet.
Kadir Topbaş ise kırk dört kırk beşe yakın bir oy almıştı. Arada yedi puanlık bir fark vardı. Kadir Topbaş'la Sayın Kılıçdaroğlu arasında yedi puanlık bir fark vardı. Şimdi bu seçimde dokuz puanlık bir fark var. iki, iki, iki puan daha arttırdı. Yani e, Topbaş arayıştı.
Ee, bu ama kırk değil mi şeyin oy oranı?
otuz dokuz.
otuz dokuz. otuz dokuz.
otuz dokuz buçuk, kırk sekiz buçuk falan.
Evet.
dokuz puan. Şimdi ama burada ilginç olan ne biliyor musunuz?
Oylarımı artırdım diyor yani. Onun için diyorum ben.
Hayır, oyları azaltmış.
SARIGÜL oy, oy oranını artırdım.
Cemaat artı M H P artı diğer partilerin ittifakı olduğu halde. Yani bunları da beş puan geri çek. SARIGÜL otuz beş almış. M H P dört nokta iki alıyoruz. Tek başına...
Evet. Yok, orada iki puan geri çekmemiz lazım.
Niye?
Hani burada iki puan e, gördük ya farkı.
İstanbul'da, İstanbul'da M H
Ama
Ben bunu diyorum
P
İstanbul'da olmuyor.
kardeşim.
oyları
O Türkiye geneli açısından önemli de
Bu Türkiye geneli.
İstanbul'da M H P oyları B D P'nin altına düştü mesela.
İstanbul'da e, çok önemli bir şey söylüyor. M H P'nin aldığı oy oranı dört buçuk mu?
dört iki.
dört nokta iki. Yani İstanbul'da M H P yok.
Hayır, yatmış.
Çekildi. Çek, hayır çekildi.
Şimdi Sırrı tek başına, Sırrı, Sırrı Süreyya Önder tek başına koskocaman kaç yıllık parti M H P'nin önüne geçiyor.
Kime çek? Tabii.
M H P bunu çek etmeli. Ankara'ya baktığımızda, iki şehir yeter, ben bitiriyorum lafımı. Ankara'ya baktığımızda Mansur Yavaş'ın yirmi yedi oyu yok muydu?
Var.
Melih Gökçek otuz sekiz buçuktu. C H P otuz bir nokta altı idi. Şimdi yirmi yedinin yirmisi gitti. yedi buçuk almış M
Tabii.
Doğru. M
H P'nin.
yüzde yedi aldı.
H P yedi buçuk aldı tabii.
yedi, yirmisi gitti.
yirmisi direkt gidiyor.
Peki yirmiyi otuz ikiye eklesen kaç yapması lazım?
elli iki.
elli iki. Şimdi kaç? kırk iki. kırk üç.
İşte siyaset, siyasette iki artı iki eşittir dört etmiyor yani.
Bak burada yedi puan kayıp. Hayır, başka bir şey daha var. İlginç bir şey daha var.
Kayıpta yani.
Tabii tabii tabii.
Hayır, başka ilginç bir şey daha var. İl genel şey belediye meclis üyeliklerinde, Büyükşehir Belediye Meclis üyeliklerinde M H P on yedi buçuk alıyor. Fakat M H P'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayı yedi buçuk alıyor.
Yani on puan da
on puan M H P'li on puan
on puan.
Tabii.
direkt Mansur Bey'e gitmiş.
çok bilinçli bir şekilde değil mi?
Ve Kılıçdaroğlu buna başarı diyor.
Ama kurt işareti yaptı ya, bozkurt işareti ondan.
Ya arkadaş on puanı geri çek.
Tamam.
O ki kurda benzemiyordu, onunki Mickey Mouse'a benziyordu.
Şimdi kırk üçten abi on puan çıksa kaç kalır?
otuz üç.
otuz üç, otuz iki. Eski oyunu aldı C H P aynı. Melih Gökçek kaçtan kaça çıktı? otuz sekizden altı puan artırmış Melih Gökçek.
Altı puan artırdı.
Melih Gökçek'in altı artışına
Ki o kadar karşısında bir ittifak olmasına rağmen.
ya Rus orduların hepsi Melih Gökçek'e gelmişti. Bütün partiler Melih Gökçek'e gelmişti. Taksicilerinden tut minibüsçülerine varıncaya kadar, yani muhalif olarak e, olanları söylüyorum. Bunların hepsi Melih Gökçek'e hücum etti. Bütün herkes işini gücünü bırakmış Melih Gökçek'e saldırdı. Başbakandan çok Melih Gökçek'e saldırıldı. Yine altı puan öne geçti. E ne yapayım ben? Ben mi verdim kardeşim? Siz vermişsiniz. Gidin ayıklayın pirinci taşını. Başarısızsınız, istifa edin. Başka bir şey yok.
Şimdi ben e, şuradan
Ha istifa edin. Önemli mi o? Yani C,
Tabii.
istifa edeyim.
Sayın KILIÇDAROĞLU istifa etmezse bu C H P ihanettir.
C H P'de yani istifa de kim genel başkan olacak? Yani bir genel başkan.
Efendim delegeler kendi içlerinden birisini seçerler. Başaramayan gidecek. KILIÇDAROĞLU bir daha mı bekleyeceğiz? KILIÇDAROĞLU aslında AK Parti için biçilmiş bir kaftandır.
Şimdi biliyorsunuz KILIÇDAROĞLU istifa etmeyeceğim dedi. O zaman istifa etme ihtimali yüksek görünüyor. Çünkü biliyorsunuz aday değilim demişti Sayın Baykal'ın evinden çıktığında aday olmuştu.
Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesi, delegasyonu kafaya koydu mu istifa etmek zorunda kalacak. Şu anda hala müsaade ediyorlar. Bırakın.
Peki e, SARIGÜL gider mi Ankara'ya?
Kurultay çağrısı yaptı. Kimdi o?
Herkes yapıyor.
MUSTAFA SARIGÜL gider mi Ankara'ya?
Herkes.
Yani bu ha, bu oy oranıyla.
Genel Başkanım, siyasi hayatı bitmiştir. Sayın KILIÇDAROĞLU ve Sayın Sarıgül'ün siyasi hayatı bitmiştir.